BURSED 2019 yılında kuruldu. Bursa Sorumlu Emlak Danışmanları Derneği açılımıyla sektöre değer katmak, sektördeki gelişimleri takip etmek, sektörün nasıl Avrupa'da dünya standardında oluşan o algısını Türkiye'ye yansıtmak amacıyla önceliğimiz buydu. Yani değer gören, gerçekten sektörün içinde bunca sektörde mücadele eden insanların toplum içindeki değerini yükseltmek amacıyla esas başlangıcımız bu yöndeydi. Daha sonra kendi birlikteliğimizi bir araya tutmak, sektörü değer katmak, sektörü geliştirmek esas amacımız oydu. Tabii bu arada sosyal olarak da birbirimize haberdar olmak, iş birliğini geliştirmek, ticaret hacmini arttırmak önceliğimizdi. Bursa'da zaten gerçek anlamda 3-4 tane önemli bu anlamda kuruluş var. Onlardan bir tanesi de BURSED hem farkını gösterdi sektörde hem de sektöre değer katmaya devam ediyor. Amacımız dünyada nasıl emlak dendiğinde çok prestijli bir meslek haline geldiyse ve insanlar bütün işlerini, yani alıcı, satıcı, kiralayıcı, kiralayan emlakçı üzerinden yürütüyorsa o güveni tesis etmek, insanlar üzerine, toplum üzerindeki o algıyı değiştirmek, güven tesis ederek o şeyi yakalamak, yani o ivmeyi yakalamak istiyoruz açıkçası. O standarda ulaşmak istiyoruz. Yani Avrupa'da, dünyada emlakçılık dendiğinde hangi seviyedeyse Türkiye'de de emlakçılığı aynı seviyeye getirmek için çalışıyoruz. Biz tabii Bursa merkezliyiz ama bizim yansımalarımız Türkiye olarak görüyoruz. Kuruluş amacımızdan bir tanesi şuydu. Sektöre değer katan, ticaret odasına kayıtlı olan, BMO'ya kayıtlı olan bu farkı hiçbir şekilde göz önünde tutmadan sektöre değer katan, sektörün içinde uzun yıllar deneyim kazanmış arkadaşlarımızla beraber olmaktı. Amacımız oydu. Üye sayımızın çok fazla olması yönünde halen hiçbir çalışmamız yok. Bizim Üye tabanımız zaten çok sağlam bir üye tabanımız var. Üye olmak isteyen arkadaşlarımızı ben dahil olmak üzere yönetim kuruluna sunuyorum. Üye kabul eden bir grubumuz var. Onlar başkanlık icraya sunuyor. İcra kabul ederse üye olabiliyor arkadaşımız. Kabul ediyoruz. Onun dışında 60'a yakın üye şeyimiz var, sayımız var. Bunu arttırmak gibi bir gayemiz yok ama nitelikli değer katacak arkadaşlarımızla bizimle beraber yürümek isterlerse onları da aramıza alıyoruz. Bir yıl oldu ben BURSED Başkanlığı'nı alalı, arkadaşlarımız bize sağ olsunlar teveccüh gösterdiler. Bu görevi layık gördüler. Biz öncesinde BURSED birinci mesleğe değer katanlar çalıştayı yaptık. Bu medyamız da buna çok ilgi gösterdi. Sizler de öyle sağ olun ilgi gösterdiniz. Buradaki 23 maddelik bir manifesto hazırladık. Yani sektörde olması gereken, olmazsa olmazı olan 23 maddeye çalıştık. Bu 23 madde içinde işte seviye 5'ler, sertifikalar, mesleğin sosyal mecralardaki kullanım şeklinden tutun da işte tek tip sözleşmeye kadar var olan bir sürü maddeyi içeren çok önemli konuları işledik. Bu çalıştay hem Bursa'mıza hem ülkemize değer kattı diye düşünüyorum. Çünkü dışarıda biz yaptığımız bir takım görüşmelerde, işte dost sohbetlerinde BURSED'in yaptığı bu çalışma gerçekten kayda değer oldu. Onun dışında diğer paydaşların BEMO gibi, TUGEM gibi, Ticaret Odası 54. Komite gibi bu arkadaşlarımızın yaptığı bütün faaliyetlere de katılımcı olmaya çalışıyoruz. Medyada mümkün olduğunca yer bulmaya çalışıyoruz. Sizler gibi arkadaşlarımıza eğer bize çağırırlarsa, görüşlerimize almak isterlerse de biz koşa koşa geliyoruz yani. Dedik ki biz birinci olmazsa olmazımız emlakçı sektörünü, yani emlakçı dendiği zaman aynı Avrupa'da dünya standartlarına ulaştırmak istiyoruz. Aslında emlakçılık artık böyle danışmanlığa doğru da döndü. Yani alıcı satıcı arasında güven tesis eden veya kiralayan kiralayan arasında güven tesis eden birey olmak istiyoruz. Bunun dışında olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi Ticaret Bakanlığı'na bağlandık biliyorsunuz 2018'de çıkan yasayla birlikte tek tip sözleşmeye gitmek. Yani her Danışmanın veya her emlakçının kendi firmasının logosuyla bir sözleşme hazırlaması çok doğru değil. Ama tek tip sözleşmede bütün herkes aynı tek tip sözleşmeyle sözleşme yaparsa karşı taraf alıcı satıcı, kiralayan kiralayan, bunlar daha nitelikli olur ve daha çok güven tesis ederiz diye düşünüyoruz. Bizim de Uludağ Üniversitesi ile emlak bölümüyle ilgili görüşmelerimiz, istişarelerimiz var. Zaman zaman bir araya geliyoruz, konuşuyoruz, tartışıyoruz. Bundan sonra, bizden sonraki dönem için bence olmazsa olmazı olacak. Gerçekten eğitimli bu konuda çocuklarımız, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız arkadan geliyorlar. Biz bir şekilde kendimizi ifade ettik ve bu pozisyona geldik. İşte Ticaret Bakanlığı'nın 2018'de çıkardığı yasayla taşınmaz ticareti yetki belgesi seviye 5'lerimize ulaştık. Ki biz 18 yıl önce ben mesela bu yola çıktığımda böyle bir şey yoktu. Ama 2018'den sonra gerçekten bir takım ciddi anlamda emlak sektörü için özellikle çıkan yasayla birlikte bir değer buldu diye düşünüyorum.
Tabii bu sektöre normalde ben başlayalı 27 yıl oluyor. Sektöre giriş o zaman çok kolaydı. Bir tane ofis kiralıyordunuz. Masanız, sandalyeniz, telefonunuz, mesleğe başlayabiliyordunuz. Hemen vergi numarası alabiliyordunuz. 2018'de çıkan bir yasayla seviye 5 belgeleri ki biz bu 2018'de çıkan yasadan önce geçmişte çıraklık, kalfalık, ustalık, usta öğreticilik gibi belgelere de sahip olduk. Bunun arkasından da işte bir seviye 5 belgesi geldi. Ama tabii bu geçen zaman içerisinde bu belgelere çok kolay ulaşıldı. Şu anda meslek olarak biz Ticaret Bakanlığı'na bağlı olarak çalışmaktayız. Hepimizin taşınmaz ticareti yetki belgesi olan arkadaşlarımızın olması gerekiyor. Bu belgelere çok kolay ulaşılabilir olmak tüketiciyi diyelim, vatandaşı, bizden hizmet alan insanları yanlış yollara itiyor. Doğru hizmetler verilmiyor. Verilen hizmetlerin yanlış olmasına sebep oluyor. Önümüzdeki günlerde normalde 2018'in arkasından bir 5 yıl daha geçti. Yeni bir yasayla bir seviye 6 çıkartıp bu seviye 6'yı bu sektörün içerisinde profesyonel olan insanlara verilmesi gerektiğini ve diğer insanların da altta bu mesleği yapar ama denetilebilir olması gerektiğine inanıyorum. Şimdi tabii bu kentsel dönüşüm ilk başladığında kim ne yapabileceğini bilmediği için çok yanlış bir şekilde kentsel dönüşüme başlandı. Rantsal dönüşüm haline geldi.
Genelde Nilüfer'de bir çalışma yaptık biliyorsunuz kentsel dönüşümle ilgili. Daha sonradan müteahhitlerin vatandaşları mağdur etmesiyle karşılaştık sürekli. Bununla ilgili belediye yeterli önlemleri aldı almadı. Tabii belediyenin sorumluluğunda ama teminat olarak aldığı daireleri dahi müteahhite koz olarak kullanmadılar. Yani şu anda geçtiğimiz son 3-4 yıldır, hatta 7-8 yıldır diyebiliriz, kentsel dönüşüme giren bütün konut sahiplerinde bir mağduriyet var. İnşallah bunlar giderilecektir tahmin ediyorum. Bunun yanı sıra yarınlarda yapacağımız kentsel dönüşümleri kesinlikle ve kesinlikle ada bazında yapmak zorundayız. Eğer doğru bir kentsel dönüşüm yapmak istiyorsak ada bazında yapmalı, adanın altında kapalı otoparklar yapmalı, onun haricinde güzel bir yaşam alanı. Şimdi kentsel dönüşüme girdiğinde o adanın içerisinde 20 tane bina var. 20 tane binanın bir tanesini bir müteahhit almış, kentsel dönüşümünü yapmış, bütün adayı parçalamış. Bunlara izin vermemek gerekiyor. İşte yasa koyucularımızın aldığı kararlarla olması gerekiyor tabii bunlar ama işte ne derece gerçekleştiririz? İnşallah başarılı oluruz. Biz de dernek olarak, Bursa Sorumlu Emlakçılar Derneği olarak kendimizi sorumlu hissederek bu işlere değiniyoruz. İnşallah başarılı oluruz.
Gayrimenkul sektörünün önemi tabii ki Türkiye açısından çok önemli. Çünkü insanların yaşam alanları, ticaret alanları için en önemli değer gayrimenkul şu anda. Ülke için, gelir içinde olarak fazla fazla katkısı var ekonomiye gayrimenkul sektörünün. Gayrimenkul danışmanları ile ilgili söyleyeceğim şeyler de bir kere işinin erbabı olması lazım. Gerekli mesleki yeterlilik belgelerini tamamlamış, gerek sosyal medyada gerek sahibinden gibi platformlarda doğru bilgileri yükleyerek alıcısına ve satıcısına doğru bilgi vermesi gerekmektedir. İyi bir gayrimenkul danışmanının dediğim gibi bütün sertifikalarını almış, eğitimlerini görmüş ve tecrübe edinmesi lazım. Yani bir gelen gayrimenkulün fiyatını sadece internetten bakarak değil de piyasadaki trendlere uygulayarak satıcısına ve alıcısına bilgi vermesi gerekmektedir. Şu andaki piyasadaki gayrimenkul danışmanlar arkadaşlar çok yeni oldukları için sadece kulaktan doyma fiyatlarla gereksiz yere fiyatları şişirdiğine inanıyoruz biz dernek olarak. Müşteri de bu gayrimenkul danışmanları arkadaşın dediği fiyatları uygulamak istiyorlar tabii daha yüksek rakamlara satmak için. Ama bu da piyasayı şişiriyor tabii haliyle. Bizler bunun önüne geçmek için satıcı müşterimize söylüyoruz. Hani gayrimenkulümüz bu fiyatı yapıyor. Ama tabii bu yeni gelen arkadaşlar Bir tabela asmak için, işte portföyüne geçirmek için daha yüksek fiyatlar söyledikleri için bütün gayrimenkuller bu yeni danışman arkadaşlarına gidiyor. Bu da vatandaşa, son kullanıcıya zarar veriyor açıkçası. Çünkü her gelen yeni bir nüfus, yeni bir yaşam alanı istiyor, yeni bir ticaret alanı istiyor. Bununla ilgili de belediyelerin yeni imar bölgeleri açmaları gerekiyor. Şu anda çok sıkılaştı çünkü şehir merkezinde kiralık daire bulmak imkansız. Olan rakamlar çok yüksek. Yeni bölgelerde de tabii yeni bir imar uygulaması olmadığı için, yeni imarlar açılmadığı için yapımlar yavaşladı ekonomik krizden dolayı. Ama yeni bir imar bölgeleri açılıp veya kentsel dönüşümleri hızlandırırlarsa bence fiyatlar da geri gelecektir. Ve daha çok sirkülasyon olup hem devletimize hem de bizim sektördeki de insanlarımıza maddi manevi faydası olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi Bursa'da satılık babında bakacaksak ekonomik olarak tabii şu anda fiyatlar çok yükseldi. Bursa çok göç alan bir yer. Yani insanların tercih ettiği bir bölge. İşte tabii doğasıyla, ticaretiyle, turizmiyle cazibe merkezi diyebilirim yani. Konut satış fiyatları şu dönemde yüksek ama belli ekonomiden kaynaklı ve tabii hükümetin destekleri sonucu artık yatırımlar biraz daha para işlemine kaydı. Yani gayrimenkul biraz durağına girdi satış anlamında ama kiralama anlamında şu anda hala kira fiyatlarımız yükselmekte. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Bu kira fiyatlarını hani emlakçılar yükseltiyor gibi bir durum söz konusu ama bizim öngörümüz burada tabii yabancıların ülkeye girişi çok düzensiz girişi. Bunda işte Suriyelisiydi, Kuveytlisiydi, Iraklısıydı. Bunun dışında savaştan kaçan Ukraynalılar, Ruslar buraya geliyorlar. Bir de tabii son zamanlarda bir büyük deprem yaşadık. Bu depremden kaynaklı o bölgenin insanları bu tarafa göç ettiler. Ve bu sebeple şu anda kiralık konut bulmak çok zor. Fiyatlar aslında aşırı yüksek olmasına rağmen anında tutuluyor ve boş da kalmıyor diyebilirim. Yani çok uzun süre boş kalmıyor. Son zamanlarda yine belediyemizin aldığı, anlaşma yaptığı kararlarla kentsel dönüşüm yıkılacak yerler var. Yaklaşık son 2-3 aydır da bu bölgelerden devamlı yoğun bir kiralık konut arayışı var. İnsanlar tuttuğuna bakıyor, yani kiraladığına bakıyor daireyi. Hani 5 lira ucuz, 10 lira pahalıya gerçekten bakmıyor. Tabii bu ileriki dönemde ne olur, hani kiraları ödeme konusunda sıkıntı yaşayabilirler mi diye ev sahiplerinin kafasındaki en büyük soru bu. Bizler elimizden geldiğince hani bunu kiralarken filtre etmeye çalışıyoruz. Hani insanların karşı tarafta dürüst olması, sözünde durması, bunları kiralamaya çalışıyoruz ama tabii bir yerde de tamamen de bazen yanılabiliyoruz. Yani bu ihtimal de var. Ama elimizden geldiğince kiracının ve mülk sahibinin karşılıklı güven içerisinde Kiralama yapmasını sağlamaya çalışıyoruz. Ama tabii şu dönem gerçekten kiralık anlamında fiyatlar çok yüksek. Bu sığınmacılar konusu ülkemizin şu andaki her konuda olduğu gibi bizim kiralamada da en büyük sorunumuz. Yani kiraların yükselmesindeki baş aktör diyebiliriz yani. Ya aslında şöyle, devlet şu anda %25 gibi bir limit koydu hani içeride oturan kiracı için ama ülkemizin şu enflasyonist ortamında hani baktığımız zaman aslında bu bir %25 gerçekçi bir rakam gibi gözükmüyor. Tabii birçok mülk sahibi de istiyor ki ben 5 bin lira alırken 15 bin lira kira alayım, daha çok kazanayım diyor ama bir de gerçek var. Hani insanlar karşılaması, ödemesi çok zor. Bu sebepten dolayı tabii bunu dengelemek gerekiyor. Biz de bunu sağlamaya çalışıyoruz. Hatta biliyorsunuz son dönem avukatlara bir arabuluculuk özelliği verdiler. 1 Eylül itibariyle başladı. Bizim de bu konuda dernek olarak da bir öngörümüz var, bir fikir paylaşımımız var. Biz de diyoruz ki bu arabuluculuk olayını bizim sektörümüzden belli bir yeterliliğe sahip, işte mesleki yeterliliğe sahip, belli bir tecrübeye, hani biraz daha duayen diyebileceğim insanların da yapabileceğini söylüyoruz. Çünkü buradaki esas konu dediğim gibi arabuluculuk. Yani biz ne yapıyoruz? Kiracıya diyoruz ki sen %25 yapıyorsun ama enflasyon çok yüksek, bir ortalama yap. Mülk sahibi de diyoruz ki siz hani çok yüksek istiyorsunuz ama sonuçta bir de vicdan, hani kişi kirasını ödüyorsa, memnunsanız orta noktada buluşun. Yani aslında bunu ilk başta çözecek olan avukatlardan önce belki de emlakçılar diyebilirim. Çünkü iki tarafla da temas halindeler. Yani bunun da olumlu olacağını düşünüyoruz. Yani biz dernek olarak da bu konuda öngörülerimizi, paylaşımlarımızı yapıyoruz. Belki yakın bir zamanda bu konuda da bize bir yetki verirler diye düşünüyoruz yani. Şimdi şöyle, raporlama anlamında hani bir raporlamamız yok ama tabii biz içerisinde yaşadığımız için bir öngörümüz tabii ki var. Bunları zaten paylaşıyoruz. Uygulamaya da çalışıyoruz kendimiz. Yani her iki tarafın paydaş olması, yani başka türlü bir çözüm yok şu anda. Hani kanunen sözleşmemizi, kontratımızı tam olarak yapıyoruz. Mesela bizler tahliye taahhütnamesi, hep son zamanlarda biliyorsun bu daha çok bahsediliyor, medyada da geçiyor. Tahliye taahhütnamesi alıyoruz ama tabii ki bunu kötü niyetli kullanmamak gerekiyor. Yani kime karşı kullanılabilir tahliye taahhütnamesi? İşte kirasını ödememiştir, 2-3 tane ödememiştir. Çevresine rahatsızlık veriyordur, oturduğu binada rahatsızlık veriyordur. Bu gibi insanlarda kullanılabilir ama kişi kirasını ödüyorsa, bir sıkıntı yaratmıyorsa, sırf zamlamak için de veya fiyatı yükseltmek için de uygulanmayacak bir şey. Etik değil yani. Bunu zaten söylüyoruz kendimiz. Uygulama anlamında dediğim gibi sağlam bir kontrat, karşılıklı anlayış esas faktör olması gerekir. Yoksa kanunen kiracı benim şu haklarım var, ev sahibi benim bu haklarım var dediği zaman maalesef çözüm olmuyor. Her akşam haberlerde birkaç tane kiracı ev sahibi olayını görüyoruz. Tabii ki bunlar üzücü olaylar. Artık daha ciddi boyutlarda gitmeye başladı. Çok tehlikeli boyutlara gitmeye başladı. Buna ülke olarak da bir çözüm bulmamız lazım. Biz sektör anlamda da kendimiz ne katabiliriz'i düşünüyoruz. Kendi aramızda da uygulamaya çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim.
Şimdi depremden sonra evet dediğiniz gibi büyük ölçüde talepler oldu bu yönde. Şimdi isim vermeyelim, bölgemizde ben özellikle Nilüfer bölgesinde arazi ağırlıklı çalışmaktayım. Çok hisseli parseller alıp meslektaşlarımız özellikle bunları hisseler bazında bölerek işte küçük küçük bahçeler haline getirerek işte tiny house'lar, işte ne bileyim hobi bahçeleri gibi böyle bir takım çalışmalar yaptılar ve çok da ilgi gördü. Tabii bu yüzden fiyatlar da değişti. Bayağı bir şişti tabii ki bu aşamada. Tabii bu bir yasal prosedürü yok bunun. Birçoğu cezadaydı bununla ilgili. Belediyelerden tabii bu konuyla ilgili bir yardım talep edilebilir yani bir ne bileyim işte herkesin kapı numarası verilebilir. Herkese belli bir oranda işte vergi çıkabilir. İşte yolları yapılabilir mesela. Vatandaşlar kendi başlarına yollara yaptılar. Böyle olursa hem bu sektör daha da ilgi görecektir, daha da artacaktır. Hem daha bir legal yolda olmuş olacaktır yani bazı şeyler. Şimdi birçok iş illegal yolda yapılıyor. Tekerlekli olduğu sürece kimse zaten bir şey diyemiyor. Yani bir nevi karavan modelinde gözüküyor bunlar. Ama şimdi birçok kişi tiny house tekerlekli yapmıyor. Ya da yapsa da toprağa gömüyor, bırakıyor yani. Ama genelde sabit olanlar çok tercih ediliyor bizim bölgemizde. Şimdi dediğim gibi ben Nilüfer bölgesinde ağırlıklı çalışıyorum. Nilüfer bölgesinde son dönemlerde duymuşsunuzdur. Depolama alanları çoğaldığı için işte Çalı, Yaylacık, Tahtalı, Ürünlü, Alaaddin Bey bu bölgede çok çoğaldı. Tabii bu depolama alanlarının çoğalması fiyatları da otomatik olarak neredeyse 3 katına, 4 katına çıkarttı. Şimdi son zamanda belediyelerin bununla ilgili işte yıkım kararları alması biraz fiyatları durdurma noktasına getirdi açıkçası ama tabii bu herkesin dilinde söylenen bir konuşma var. Seçimden bir ay kala keserler, seçime kadar işte devam etmezler. Gene fiyatları eski haline döndürecektir. Tabii fiyatların şişmesi şöyle oldu. Şimdi atıyorum bir parseliniz var. Siz çok iyi bir fiyata satıyorsunuz. Yandaki adam duyuyor ya onunki yapıyor, benimki niye yapmasın diyor. Otomatik olarak şişiyor. Yani bir halka gibi düşünün, yani zincir halkası gibi düşünün. Birbirine bağlantılı olarak her şey devam etti. Belli bölgelerin aslında imar açılmasını istedik biz. Bununla ilgili belediyedeki arkadaşlarla da işte istişaremizi yaptık. Ama tabii bu belediye imar açmak biraz güç istiyor biliyorsunuz. İşte belli bir paralar dönmesi gerekiyor devlet açısından, belediye açısından. Hem kaçak yapılaşmanın önüne geçilmiş olacaktı. Hem daha düzenli olacaktı bazı şeyler. Ruhsatlı olacaktı.
Tabii bununla ilgili biz ne kadar konuşsak devlet buna karar veriyor sonuçta. Yıkılmasına da çok iyi bakmıyoruz. Sonuçta bir milli servet var ortada. Yani insanlar şimdi bir 1000 metrekare bir depolama alanı yapmaları için ödeyecekleri minimum para 2-2,5 milyon bandında para harcıyorlar. Bu sonuçta milli servet, bunu yapmamaları lazım. Yani ya buna hiç izin vermeyeceksiniz başından ya da yıkmayacaksınız. Yani bunun başka bir çaresi olmalı diye düşünüyoruz biz.